Herkese merhaba. Ben Polly. Vlowma tekrar hoş geldiniz. Bu haritayı keşfettiğimden beri tek düşündüğüm şey tüm bu yerleri keşfetmek için sabırsızlandığım oldu. Macera'ya katılmak ister misiniz? Evet. <laughs> Aa, durun. Gidip kameramı açayım. Vlog için bunu kaydetmeliyim. Hadi gidelim. Küçülme gücü. Tamam. Ee, bu konumlara nasıl gideceğiz? Büyük anne notunda scooterlardan bahsetmiş. Hmm. Önce haritanın içine girmeliyiz. Belki de içeri girmemizi sağlayacak sihirli bir söz vardır. Hmm. Hey, bu da ne? Şeye benziyor. Bir pasaport. <gülüyor> <gülüyor> Büyük anne pasaport maceralarının tadını çıkar derken bunu kastediyormuş. Haritayı keşfetmemiz için gereken şey bu. <laughs> Peki nasıl kullanacağız? Hmm. Eğer madalyonu tutup küçülme gücü dediğimizde küçülüyorsa pasaportu tutarken küçük yolculuk dersek ne olur acaba? <laughs> İyi fikir poli küçük yolculuk. <laughs> pasaportu tutup haritada bir yeri gösterirken küçük yolculuk desek. hadi deneyelim. Lamayı mı denesek? <laughs> küçük, küçük yolculuk. yolculuk. <gülüyor> <gülüyor> İsimler lütfen. poli hmm, Polly, Layla ve Şani. Oh, sırada siz varsınız. Çabuk, çok <laughs> geç kaldınız. Neye geç kaldık? Daha yeni geldik. Lamarama gösteri listesinde isimleriniz dans gösterisi altında yazıyor. <gülüyor> <gülüyor> ne? ne? O listeye nasıl girdik ki? Büyük anne, bize o yazdırmış olmalı. Şey, biz lamaların hep dediği gibi gösteri devam etmeli. Beni izleyin. <laughs> gününde sahne almaya hazır olduğumu sanmıyorum. Hiç prova yapmadık ki. Sorun değil. Kesinlikle doğaçlama yapabiliriz. Çok iyi bildiğimiz tek bir şarkı var. <gülüyor> <gülüyor> Galiba Shani'nin bu konuda bir fikri var. Küçük ev yolculuğu. <laughs> <laughs> Lama bana verdiği şu havalı disko topuna bir bakın. Tamam. Haftaya daha çok pasaport macerasına çıkacağız. Haritada keşfedeceğimiz bir sürü yeni yer var. Daha çok pasaport macerasında görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Herkese merhaba. Ben Polly ve vloguma tekrar hoş geldiniz. Sonunda haritada nasıl yolculuk yapabileceğimizi çözdük. <laughs> Peki. Bilin bakalım bugünkü plan ne? Haritadaki sonraki konumu keşfetmek. <laughs> Küçülme gücü. Tamam. Peki ilk durağımız neresi? Bu. Meyve suyu. <laughs> <laughs> Küçük Yolculuk! Vay! Tropikal bir yağmur ormanındayız. Çok güzel! Hadi etrafı keşfedelim. Bakın! Hepimiz için bir skotu var. Pembe benim. Evet! Haritadaki şey de ne? Bu haritadaki meyve suyu kutusu olmalı. Bu tropikal bir kulüp binası. Tiki kulübesi de var. Ve müzik de çok güzel. Şu ritme baksanıza. Rahatlamak için mükemmel bir yere benziyor. Peki oraya ulaşmak Hı? için bu nehri nasıl geçeceğiz? Su yürüyerek ya da skuterlerle geçemeyeceğimiz kadar derin görünüyor. Ha? Nehrin sığlaştığı bir yer bulmak için kıyıdan yürüyelim. Şu güzel taşlara bakın. <laughs> Belki de geçmek için su olan yeri gösteriyorlardır. Hmm. <Gülüyor> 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 için bunu kaydetmeliyim. <laughs> Buldum. Bu meyve suyu kutusu tiki kulübesinden gelen müzikle tamamen aynı. Çok ilginç. Meyve suyu kutusundan gelen müzikle eşleştirelim bakalım. <laughs> o da ne? Sanırım nehri geçmek için kendimize şık Çalıştırdık Evet. <gülüyor> <gülüyor> Bu gerçekten harika. <gülüyor> ha? <gülüyor> ha? <gülüyor> Güzel ritim Poli. <laughs> <laughs> ah, elbette. Büyük annem <gülüyor> buradaymış. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Müzik, sihirli taşlar ve en iyi dostlarım. Haftaya yeni bir pasaport macerasında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Biz Polly, Şenli ve Layla. Vlogumuza tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kostüm bayramı için hazırız. <laughs> Kostümler, şeker ve garip şeyler. Genelde Nicholas'la şeker toplamaya giderdik. Ama bir sebepten bu yıl gelemeyeceğini söyledi. Ve biz de yeni bir plan yaptık. Garip, küçük bir seyahat macerası. Küçülme gücü. Peki, sonraki durak neresi? Eğlence parkı. Evet. <laughs> küçük yolculuk. <laughs> Bu Eğlence Parkı'nın kesinlikle garip bir havası var. Ama tamamen bize kalmış olması çok hoş. Evet. Bunun anlamını biliyor musunuz? Hiç sıra yok. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> ha, şunu gördünüz mü? Galiba bir hayalet gördüm. Hmm. Bu sadece garip havanın etkisi. Başka bir şey deneyelim. <laughs> hey! Şu bal gördünüz mü? Belki de burada yalnız değilizdir. Tuhaf. E, bence bu mümkün değil. Şu anda burada sadece biz varız. <laughs> Luna Park perili olmalı. Aa, ben biraz korkmaya başladım. Ben... Aa! Aa! Nicholas? Şaka yaptım. <laughs> Geçen yıl bana yaptığınız şakayı hatırlıyor musun, Poli? <laughs> git, ne olur git git. Bu senede size şaka yapıldı. <Gülüyor> <Gülüyor> Çok iyiydin Nicholas, bizi kandırdın. Sana teşekkür etmeliyim çünkü Fikri vlogunu izleyerek buldum. Ama Nicholas, buraya nasıl geldin? Şey, büyük annem biraz yardım etmiş olabilir. <laughs> Tabii ya. Onun sayesinde tüm şakaları ayarlayacak kadar erken gelebildim. Tamam. Bu cidden harikaydı. Ama şaka zamanı bitti. Ve şimdi eğlence zamanı. Bu en hoşuma giden kostüm bayramlarından biri oldu. Evet. Kostüm bayramınız kutlu olsun. Haftaya yeni bir pasaport macerası için kanalıma bekliyorum. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Biz Polly, Shani ve Layla. Artık yıldız şeklinde sihirli bir düğmemiz olduğunda... ...haritayı keşfetmek için daha da heyecanlıyız. Kimler yeni bir pasaport macerasına hazır? Ben, ben, ben. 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 Yine lama diyarına gidip daha fazla şey keşfedebilir miyim? Hadi gidelim. Küçülme gücü. Evet. <laughs> evet. Minik yolculuk. yolculuk. <laughs> Merhaba. Oh güzel kızlar, bugünkü el etkinliği için tam zamanında geldiniz. Size standınızı göstereyim. Standımız <laughs> mı? Hangi stand? <laughs> ya, teşekkürler. Aa... Adım Dan. <laughs> Doğru. Ee, sağ ol Dan. Ama biz bir şeye yazılmamıştık. <gülüyor> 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 Sanırım büyük annemin bunun da arkasında olduğunu söylememe gerek yok. <laughs> şey bu oldukça heyecanlı. Ama tek sorun bir ilişimizin olmaması. Çabuk Poli. Vloglarını düşün. İlham olarak hangi ilişini kullanabiliriz? Hmm. Bir bakalım. <laughs> Buldum. Elişe arkadaşlık bileklikleri yapabiliriz. Durun aslında yapamayız. Bileklik yapabileceğimiz bir malzememiz yok. A -a. <laughs> Yıldız şekilli düğmeyi kullanarak meyve suyu kutusuna gidelim. Bilekliklerin boncuğu olarak nehir kenarındaki müzikli taşları kullanabiliriz. Boynuzlu at diyarından sakladığım şeritleri de ip olarak kullanabiliriz. Harika plan kızlar. <gülüyor> <gülüyor> dönmeye hazırız. <Gülüyor> <Gülüyor> başlıyor. Üç, iki, bir. Uh, tam zamanında. <laughs> Bakın kimler burada? Aliana ve Prenses Reyn. Selam kızlar. Sizi burada görmek çok hoş. <laughs> Onlar da ne? Gözlerinizi kapatın ve bileğinizi uzatın. <laughs> oh, bunu vlogum için kaydedeceğim. <laughs> arkadaşlarımıza bize hep güvenebileceklerini hatırlatması için. Çok beğendim. Ne güzel bir hediye. El işi ilhamı için teşekkürler. İşte ben de size bunu getirdim. <laughs> teşekkürler. Beğeneceğinizi düşündüm. Bayıldık. <gülüyor> <gülüyor> tamam millet, kapatma zamanı. Hoşça kalın diyeyim. Hoşça kalın. <laughs> Haftaya başka bir pasaport macerasında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Ben Polly. Bilin bakalım kim bilim fuarı projelerini bitirdi? Woohoo! Günün kalanını farklı türden bir fuarda geçirme zamanı geldi. Elbette sihirli bir fuar. Sizi de bizimle birlikte tüm oyuncakları bilmeniz için Luna Park'a götürüyoruz. Küçülme gücü! <laughs> İlk Yolculuk <laughs> Vay neler oluyor Galiba bir dondurma yarışması düzenliyorlar Tüm şu güzel aromalara bir bakın Pamuk şeker taneli Jelibon solucan bilyeli Çikolatalı ışık sürprizi Naneli kirazlı şölen Bunu denemem gerekiyor Peki tadı nasılmış de nane ve kiraz oldu. Bunlar Aa! sihirli dondurmalar olmalı. Çikolatalı ışık sürprizini denemek istiyorum. <laughs> <laughs> Merhaba Prenses Rain. Seni burada görmek ne güzel. Dondurmanı denemek istiyorum. <laughs> Çok üzgünüm kızlar ama gökkuşağı tozu sürprizini yapmak için gereken tek sihirli malzemeyi evde unuttum. Ve standımdan Aa. ayrılamam. Yoksa yarışmadan diskalifiye edilirim. Endişelenme. Biz senin için onu getirebiliriz. Teşekkürler ama onları bulmak pek kolay değil. Sihirli tozlarım sağdan üçüncü kuşağı'nın arkasında. Beşinci boynuzlu atı geçtikten sonra hemen solda. Ha. Tamam. Üçüncü kuşağı, anladım. Gökkuşağını bulmak ne kadar zor. tamam. o tozları bulalım. i̇şte bu olmalı. Sadın üçüncü gökkuşağı çok kolaymış. Gök, <güler> Zamanında. Teşekkürler kızlar. Kazanan yakında açıklanacak. Leziz. Bu çok sarıltılı. sarıltılı. Benim en beğendiğim kesinlikle bu. <gülüyor> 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 oh, evet. O zaman sen bir zamanı. Evet. Bu haftaki pasaport macerasını kapatmanın en güzel yolu. Hoşçakalın. Hoş Hoşça <laughs> Herkese merhaba. Dün gece harika bir rüya gördüm. Satürn'ün parlak gökkuşağı halkasında kaykayla kayıyordum. <Gülüyor> <Gülüyor> oh, mükemmel zamanlama. Sizi uzayda paten kaymak için bir pasaport <laughs> macerasına götüreceğim. Yani yer çekimi olmaması sorun olabilir. Ama bunu çözebiliriz. Bu harika olacak. Küçülme gücü. Şu halkalara bak Shani. <laughs> Minik yolculuğa çıkarsak... <laughs> Poli. Ah, tüh. Yer çekimini yerinde kontrol etsek iyi olur. Poli. Ah, bekle. Layla nerede? Ah, hayır. Acaba... <laughs> Biraz fazla mı heyecanlandın? <laughs> ee, <laughs> tamam. Bunu düzeltelim. Minik ev yolculuğu. yolculuğu. <laughs> Çok özür dilerim Layla. <laughs> Hadi bir daha deneyelim. Minik, tamam. Herkes burada. Hadi gidelim. Durun. Hmm. Bizim minik bir sorunumuz var. Patenler. Aa, olamaz. Hazır olmadığınızı fark etmedim. Özür dilerim. Biliyor Aa. musunuz? Boynuzlu at diyarında patenler görmüştüm. Belki onları ödünç alabiliriz. Evet. Evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> yani patenler gökkuşağı tahtı revallesinin yanındaydı. No. <laughs> İşe yaramadığı için çok üzgünüm. Sorun değil. İstersek başka zaman paten kayabiliriz. <laughs> ah, <hey. Gülüyor> Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz? Paten kaymak için gelmiştik ama patenleri unutmuşuz. <laughs> Aslında ben de size rastlamayı umuyordum. Çünkü bunları sizin için getirdim. Çok teşekkürler Prenses Rain. <laughs> Rüyanı gerçekleştirmeye ne dersin Polly? Hadi yapalım. <Gülüyor> <Gülüyor> Bazen çok heyecanlandığımızda plan yapmayı unuturuz. Neyse ki bana yardım elini uzatacak harika dostlarım var. Ya da bu durumda bir çift paten. <laughs> tamam. Şimdi ciddi olarak uzay pateni zamanı. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> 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 bu Aliana. Bu akşam eğlence parkında şarkı yarışması varmış. İnanamıyorum. Bu çok heyecanlı. <laughs> uzaydan mesaj alabilmemiz inanılmaz bir şey. <laughs> Sizce biz de katılabilir Aa, miyiz? bizim adımızı yarışmaya yazdırabilir misin? <laughs> hmm, belki büyük annem çoktan yazdırmıştır. <laughs> Zaten yazılmışsınız. Gülen surat. Evet. Bu yaz aldığımız şan derslerine gerçekten değdi. Üstünde çalıştığımız yeni şarkıyı söyleyebiliriz. Aa, Bateri yeteneklerimi sergileme zamanı. Ve benim elektro gitar yeteneklerim gidelim. Eğlence parti <laughs> yeni şarkımızı söylemek için mükemmel bir yer. Küçülme gücü. <laughs> <gece. gülüyor> Minik yolculuk. <laughs> Kızlar sizi gördüğüme çok sevindim. Az önce tuhaf bir şey oldu ve aydınlatma artık çalışmıyor. Sahne ışıkları olmadan devam edemeyiz. <laughs> Kızlar Lama Diyarı'ndaki disko tarlasını hatırlıyor musunuz? Hmm. Biliyorsunuz, normal sebze tarlası gibi ama diskotopları yetişiyor. Aa evet. Endişelenme, biz hallederiz. <gülüyor> <gülüyor> Hazır mısınız kızlar? <laughs> Merhaba. Siz de mi Parıltı Bahçıvanlığı havasındasınız? Sayılır. <laughs> Acaba birkaç disko topu alabilir miyiz diye düşünüyorduk eğlence parkındaki şarkı yarışması sahne ışıklarını düzeltmezsek iptal hmm. edilecek. Hmm. Bir gösteriyi iptal etmek mi? Olmaz. Biz lamalar her zaman sanatı hmm. destekleriz. İstediğiniz kadar disko topu <laughs> alabilirsiniz. <gülüyor> Çok teşekkür ederiz Dan. Günü kurtardın. Sizin için birkaç özel hediyem var. <gülüyor> Bayıldım. <gülüyor> Tekrar teşekkürler. <laughs> <laughs> Bunlar gösteriyi aydınlatmak için mükemmel olacak. Özel efektler için hazır mısınız? Evet. Kızlar. Evet. Herkese merhaba. Ben Polly. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün sizlerle evde boynuzlu at yapımı videosunu paylaşacağım. Hadi başlayalım. Tamam. Bu boynuzlu at odanızı dekore etmek için harika bir aksesuar. İsterseniz bir arkadaşınıza hediye olarak da verebilirsiniz. Gerekli şeyler şunlar: bir mukavva, birkaç şerit renkli kağıt. Ben ince elişi kağıdı kullanıyorum. Elişi tutkalı ve bir fırça. Tamam. İlk adımda geri dönüştürülmüş mukavvayı kullanarak üç boyutlu boynuzlu at modelini çıkarın. Böyle bir tane yapabilmeniz için videonun alttaki tarifinde talimatları paylaşacağım. <laughs> Mukavva boynuzlu at modeli bitince süsleme zamanı başlıyor demek. Fırçamı el işi tutkalına batırıyorum ve mukavvaya sürüyorum. Sonra kağıdı bu şekilde alıp etrafına yapıştırmaya başlıyorum. Bu kadar basit. Tamamen kaplanana kadar şeritleri yapıştırmaya devam edin. Hmm. Ha! Çok tuhaf. Bu kağıt parçası çok parlak. Vay! Üstünde bir şey yazıyor gibi. Ha! Ama okuyamayacağım kadar küçük. Minik yazılar, minik araştırmalar gerektirir. Hemen dönerim. Küçülme gücü. Hmm. Vay! Bu bir harita mı? O bir lama mı? Boynuzu at mı? Satürn mü? Bu çok güzel. Layla ve Şani'nin bunu görmesi gerek. Hadi büyü. Kızlar hemen gelmelisiniz. Ev yapımı boynuzu at malzemelerimin içinde gizlenmiş minik bir harita buldum. Hemen, hemen geliyoruz. geliyoruz. Bu gerçekten küçük bir harita. Evet. Ve içimden bir ses büyük maceralarla dolu diyor. Görmek ister misiniz? Lütfen bunun için sabırsızlanıyorum. Hmm. Küçülme Gücü. Daha önce hiç böyle yerler görmüş müydünüz? Hayır. Acaba oraya nasıl gidebiliriz? Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bulama çok şirin. <laughs> oh, ve şu. Görünüşe göre biri bir not yazmış. Hmm. Bu büyük annemin <laughs> imzası pasaport maceralarının tadını çıkar Poli. Scooterları kullanmayı unutmayın. İyi eğlenceler, sevgiler büyük anne. <laughs> Harika bir macera haritası bırakmak kesinlikle büyük anneme göre. Bu öyle bir şey olmalı değil mi? <laughs> Sihirli bir macera haritası. Evet, gerçekten çok heyecanlıyım Poli. Bu yerlere nasıl gideceğimizi çözmeliyiz. Çözeceğimize eminim. Ve vlogum için maceralarımızı kaydedeceğim kızlar. Yemek zamanı. Çabuk kızlar. Hadi büyü. <laughs> hmm. <Aha>. <gülüyor> <gülüyor> Bugün ne keşfettiğimize asla inanamayacaksınız. Sihirli diyarların minik bir haritası. Sonraki vlogda bununla ilgili daha çok detay vereceğim. Şimdi pizza zamanı. Hoşçakalın.